Mumlar, çoraplar, kar küreleri ve daha fazlası. Hepsi yeni yıl pazarında. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Isparta Kadın Girişimciler Kurulu üyeleri Isparta'da bir ilki gerçekleştirdi. Barida Otel'de geliri lösemili çocuklara bağışlanacak olan bir yeni yıl pazarı oluşturuldu. Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Çelik, yeni yıl temasına uygun birçok ürünün yer aldığı pazarı ziyaret etti. Pazarın otuz altı kadın girişimcinin el emeği ürünlerle oluşturulduğunu söyleyen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Isparta Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Dilek Özdemir, önümüzdeki günlerde daha büyük pazarlar oluşturacağız dedi.
Burada girişimci kadınlarımızı öne çıkarmak, onların yaptığı işleri e, görmek ve eğer yapabilirsek pazar payını arttırmak onlar için. otuz altı tane girişimci kadınımız katıldı bu e, ilk pazarımıza. Pazarımızın gelirini, stand ücretlerimizi LÖSEV'e veriyoruz, LÖSEV'e bağışlıyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Bu bizim ilk deneyimimiz olduğu için ekip olarak e, daha kısa ve küçük tuttuk. E, bundan sonrakiler daha iki gün mesela bu pazarımız, bundan sonrakileri daha uzun bir süreçte tutacağız. Ve inşallah seçimlerden sonra daha büyük bir pazar yapacağız tekrar girişimci kadınlarımız için.
Pazardan elde edilen gelirin lösemili çocuklara bağışlanacağına dikkat çeken Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik, emeği geçen kadın girişimcilere teşekkür etti.
Evet, bugün Kadın Girişimciler Kurulumuz tarafından çok güzel bir düşünceyle çok güzel bir çalışma yapılmış. Tabii buraya destek veren tüm arkadaşlarımıza ben teşekkür ediyorum. Burada elde edilen gelir neticede lösemili çocuklarımıza kullanılacak. Çok güzel bir işe vesile olacak. Tabii Isparta'mızı da buraya katkı vermeye bekliyoruz. Bu paralar burada elde edilen gelirlerin tamamı LÖSEV'ye gidecek. Ee, İnşallah güzel bir çalışma olmuş, değerlenmiş olur, yerini bulur ve güzel bir çalışmaya katılan tüm katılımcılara da ben teşekkür ediyorum. Kadın Girişimciler Kurulumuza da ayrıyeten teşekkür ediyorum böyle bir güzel düşünce için.
Öte yandan yeni yıl pazarı on Aralık Cumartesi gününe kadar Barida Otel'de açık kalacak.